Sevgilinin başka kadınların fotoğrafını beğenmesi. Ok mu nok mu?
Ok.
Ok.
Nok. Kimi beğeniyor?
Nok.
Bunlar demek ki erkeği beğenecek ki ileride yol yap.
Nok ya.
Eski flörtüyle sosyal medyadan takipleşmesi.
Ama flört.
Zaten takipleşiyorsa onun karaktersizliğidir.
Muhtemelen flört olduğu
Nok. Nok ya.
Arkadaş ortamında bir kadına fazla yakın davranması.
Nok. Nok.
Nok. Nok.
Nazlı.
Ama haklıymış Murat.
Konumunu paylaşmaması.
Ok.
Nok ya.
Ne dedi?
Konu, konum paylaşmaması, canlı konum.
Okeyim ben ona.
Telefon, telefonuna bakarken ekranını hızlıca değiştirmesi veya kapatması.
Nok.
Ha nok.
No.
Nok.
No.
Abi böyle şüpheleniyorsan yani. Oo.
Eşi- eşine veya sevgiline bir kadının sürekli dert yanması.
Ok ok ya.
Olabilir.
Ok. Olur.
Ne? Ben de kaçırdım soruyu. Oğlum biz hazırladık da biz kaçırdık soruları.
Başka bir kadının sigarasını yakması.
Hadi buyur.
Okey ben.
Nok.
Okey.
Ben cevap veriyorum.
Ok mu? Ok.
Ben de okey.
Bu soru çok önemli bir soru.
Evet. Oh.
Eski sevgilisinin iş yerinden çok iyi bir teklif alması. Ama eski sevgilisi hala orada çalışıyor.
Şeytanın aklına gelmez bu soru ya. Kimin aklına geldi?
Ama
Falan. Hiçbir şey olmaz. Yok.
gitmesin.
Yok yok demen lazım.
Ben okeyim.
Bir dakika bir dakika susun bir ya.
Okey.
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 Yani nok bence.
Çünkü benimse zaten çoktan gitmiştir diğeri.
Yok ya.
Vay be.
Aynen okey.
Kızlar parayı seçti lan.
Hemen kanka.
Çünkü adam parayı benle yiyor. Tabii parayı seçeceğim.
Oo. Çok zekice lan.
Diğer soruya geç.
Erkek erkeğe tatile gitmesi.
Okey canım.
Okey.
Ok.
Lan yok hepsi yalan kamerayı kapat bak. Bak ne oluyor.
Bir kız arkadaşı size kalmaya gelecek ama siz sen tanımıyorsun.
E tabi.
Yok.
Yürek yediyse okey.
Çocuğun kız arkadaşı.
Okey tanışırız gelince.
Yani-
Hadi. Cevap
Bak var ya Hazreti Ali'nin kılıcını çekti Pınar şu an. Şak diye böyle.
Arkadaşa
göre değişir.
Eski arkadaş siz tanımıyorsunuz ama.
Asla.
Ortaokulda.
Yolarım onu.
Aynen.
Yolarım.
Bir aylık.
E kanka sen de varsın evde sadece onunla kalmayacak.
Aynen öyle.
Kalsın ben de.
Bu soru bonus geliyor. Eşin oyuncu veya sevgilin oyuncu çok iyi bir teklif geldi.
Hayır.
Ama karşı cinsle
Hayır canım münasebet olamaz.
münasebet değil.
Ama profesyonellik.
Fra bir öpücük falan var
Arada yastık var.
Sen bunu kendin için mi soruyorsun?
böyle.
Yeni bir teklif
Milyon öpüşürse okey miyiz?
Okey.
Tamam dolar 1 milyon dolara hani şu herhangi bir dudağa 1 milyon dolar verecek.
Bu kadar da para.
Yok zaten Allah belasını versin de.
Ben de Oh.
Son soru.
Eski sevgilisi ölmüş, hatıra olarak fotoğrafını saklıyor.
Hadi buyur.
Bence okey.
Ama onunla birlikteyken mi ölmüş? E, sen
Bir dakika.
Okey.
Ha onu
Benden önceymiş. İlişkisi devam ederken kız ölmüş saklıyor. Okey.
Aklı başkasında olanın kalbinde yerimiz yoktur.
Oy.
Yürü be. Ulan.
Kapalı.
Ulan var ya. Bir ayran olsa da 3 saat çalkalasam şu an. Öyle gerildim.
Eski sevgilin çok zor bir durumda kaldı.
Benim mi?
Hayır. Acil yanına gitmesi gerekiyor.
Yanına niye?
Kimin eski sevgilisi?
Çağırıyor. Çok acil bir durum.
Eşinin erkekten.
Yani bizim eski kız arkadaşımız.
Bir şey değil mi?
Benim eski sevgilim çok zor.
Benim eski kız arkadaşım arıyor ve diyor ki
Acil ama yani.
Cenazesine mi çağırdın?
gelmen gerekiyor.
Sen mi kalmışsın adam?
Gelmen gerekiyor. Beni buradan kurtarman gerekiyor.
Bir şey değil mi? Ya.
Gelip beni buradan kurtarman gerekiyor.
Tamam ben ona derim ki bana ben giderim.
Okey okey. Okey okey.
Ben gitmem bu arada.
Abi hepiniz yalan konuşuyorsunuz ya.
Polisler-
Aranızdaki kızların hepsi yalan konuşuyor. Hepiniz, hiçbiriniz izin vermez.
Ama hayır zor durumda diyor.
Abi zor durumu mor durumu bırak. Eski sevgilinin yanına çocuğunu göndereceksin.
Bak sinirlendim.
Yani ya gidin ya. Hepiniz yalan konuşuyorsunuz şu an.
Polis arasın değil mi? Polis arasın.
Orada biraz da ben de orada sokarım. Sonra ikisini birlikte kurtarırlar.
Yok aa, eski sevgilim yapacak ha beynini yararım yemin ederim. Nereye gidiyorsun sen?
Kurtarırlar.